Kıymetli kardeşlerimiz, Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Elhamdülillah. İhsan Derneği olarak göndermiş olduğunuz bağışları mazlum kardeşlerimizi, Afrika'daki kardeşlerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu an Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Başkent Enjemine'ye çok uzaklıkta olan bir köydeyiz. Ve bu köyde gerçekten çok ciddi ihtiyaçların olduğunu biz tespit ettik. Bakın bu kardeşlerimizin yaşadığı yerde e, çok böyle kırsalda bir yer. Bu kardeşlerimiz su bulmakta çok ciddi sıkıntı yaşıyorlardı. Elhamdülillah göndermiş olduğunuz bağışlarla buradaki kardeşlerimizin su ihtiyacına sizlerle beraber çare olduk. Rabbim sizlerden razı olsun. Ve cealna minel mâ'i külle şeyin hay buyuruyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde. Biz her şeye suyla hayat verdik buyuruyor. Sizler de bu mazlum kardeşlerimize, kilometrelerce uzaklıkta olan bu kardeşlerimizin ayaklarına kadar bu su kuyusunu gönderdiniz, su bağışlarınızı yaparak Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Bugün açılışını yapacağımız kuyumuz Sad Suresi Su Kuyusu. Burada tabelada isimleri yazan kıymetli hayırseverlerimizi ben size tek tek göstermek istiyorum. Mevla Teala bu tabelada isimleri yazan hayırseverlerimizden merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat nasip eylesin. Helalinden sizleri merzuk eylesin. Cümle ölmüşlerinize, geçmişlerinize rahmet eylesin. Evlatlarınızı hayırlı eylesin. Sizlere Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ahla- ahlakını nasip eylesin. Evlatlarınıza güzel ahlaklar nasip eylesin. Sizler bu mazlum kardeşlerimize bu su kuyusunu yaptırdığınız gibi Allahu Teala da sizlere Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin çeşmesinden, onun Kevser havuzundan kana kana su içebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Birinizi bin eylesin. Buraya göndermiş olduğunuz bağışları Rabbim kabul eylesin. Bu kardeşlerimiz bu su kuyusundan her içtiğinde, her aldığında sizler hissedar olsunuz. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Şimdi bu kuyumuzun açılışını yapıp kardeşlerimize armağan etmek istiyoruz. Rabbim kabul eylesin. Allah razı olsun. Bakın şu teyzemiz, bu ablalarımız hep size dua edecekler. Allah hayrınızı kabul eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet bakın elhamdülillah. Maşallah barakallah. Pırıl pırıl tertemiz metrelerce sondajdan geldi bu kuyumuz. Kardeşler bu su kuyusundan yıkanacak, içecek, abdest alacak. Tüm ihtiyaçlarını bu su kuyusundan temin edecekler. Rabbim sizlerden razı olsun. Allah hayrınızı, niyetlerinizi kabul etsin. Şimdi bu su kuyusundan kardeşlerimiz Bismillah deyip içecekler inşallah.
Allah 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 sizden, sizden razı, razı olsun. Olsun. Allah Allah hayrınızı, hayrınızı kabul etsin. Kabul etsin. Sellimu. Maşallah, barekallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah.